Sizin e, yeni doğum yapmış olduğunuzda kimse de inanmıyor efendim. Kilolar gitmiş, harika gözüküyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz ilk önce?
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Valla 30 gün oldu, 30-35 gün.
Evet.
Ee, böyle kız kardeşime ve anneme emanet ettim bebişi.
Hı hı.
Sevgili arkadaşlarımın desteğe geldim. Ee, çok da merak ediyorum. Eminim çok da güzel bir iş çıkmıştır.
Efendim gözler uykulu. Bu bir ayın yor...
Evet, onu saklayamıyoruz. Evet, onu saklayamıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Nasıl geçiyor? E, çocuklu günler diyelim aslında.
Ya güzel geçiyor. Zaten gerçekten böyle geldiği zaman e, her şeyiniz o oluyor. Çok güzel anda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Ona da ihtiyacım varmış. Telefonla yeni yeni buluşuyorum.
Evet.
E, bugün böyle sosyalleşmek de iyi geldi. <laughs> Yalan değil. E, ama çok güzel. Her gün yeni bir şeyle. Ben de büyüyorum onunla.
Hı hı.
E, eğleniyoruz. Güzel.
Hayatınızda neler değişti efendim? Özellikle bu 30 gün içerisinde.
Ritmim çok hızlandı. Zaten hızlı konuşuyordum. Her şey hızlı. Bir, birkaç şeyi birden hallediyordum.
Hı hı.
Ama şu an böyle bir çarpı böyle şeyde alıyorsunuz ya WhatsApp'ta konuşmaları.
Evet.
<laughs> Çarpı beş yaşıyorum ama güzel.
Hı hı.
Keyfini çıkarmaya çalışıyorum.
Bugün sizi tek gördük. Galiba Cansel de evde çocuğa bakıyor.
Yok öyle değil. Ee, aslında normalde öyle bir şey de yapabiliriz. Öyle planlamalar yapıyoruz ama e, Mizri oyunuyla turnede e, Antalya'da oyunu var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E böyle bizim hayatımız böyle olacak belli ki birbirimize paslaşarak halledeceğiz.
Planlar yapıyoruz dediniz ama bu planları birazcık sizden öğrenelim efendim. İlk öncelikle galiba uzun bir süre herhalde çocuk varken ayrı ayrı göreceğiz sizi gibi.
Yani belki biz birlikte kısa süreli, şimdi 2-3 saat ayrılabiliyorum evden diyorlar ama aklım tabii kaldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yalan değil. Ee, bakacağız biz de yeni yeni deneyimliyoruz açıkçası.
Cansel Bey de Antalya'da ama eee, sürekli görüntülü konuşuyorsunuz galiba. Çocuk özlemi ağır basıyor.
Ya evet çünkü ben bugün evdeyken bir de bir toplantım vardı mesela online.
Hı hı.
Onda bile aklım ım, Atlas'ta kalıyor. Sürekli böyle bir kontrol etmek, inip bir öpmek istiyorum. Böyle onda bile bir özlem oluyor. Nasıl bir şeyse artık.
Hı hı.
Bebek kucağa alışır diyorlar ama esas biz bebeğe alışıyoruz.
Peki efendim o zaman çok teşekkür Başka soru var mı?
Çok teşekkürler. Hoş
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz efendim.